Merhabalar arkadaşlar, ben spor öğretmeniniz Mustafa. Bugün hocalarımla beraber sizler için hazırladığımız egzersizleri sizlerle beraber yapacağız. Önce ısınarak başlıyoruz. Şöyle ki sağ kolumu yukarı kaldırdım, sol kolumu aşağıda düz ve bunları yer değiştiriyorum. bir, devam. iki, ona kadar gidiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım ve kollarımı yana açtım. Bu sefer kollarımı kapatıp açacağım. Şöyle bir, devam. iki, üç, dört, ona gidiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Bacaklarımı ısındırıyorum. Sağ bacağımı kendime doğru çektim. Bıraktım. Sol çektim. Bıraktım. Sağdayım. Güzel. Devam. Çektim. Bıraktım. Altı tekrar daha. Bir, iki, sağdayım. Üç, dört, sol. beş ve altı. Bıraktım. Sağ bacağımı içeriden dışarıya doğru altı tekrar esnetiyorum. bir, beraber. iki, güzel. üç, dört, beş ve altı. Soldayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi diğer hareketime geçiyorum. Bacaklarım kapalı. Ellerimi göğüs hizamda kapattım. Sıçrayarak ayaklarımı ve kollarımı aynı anda yana açıp tekrar aynı pozisyona geliyorum. Şöyle beraber başlıyoruz. on tekrarımız var. bir, iki, üç, dört, beş, devam. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dinleniyorum. üç tane nefes alacağım. bir, ikinci nefesimdeyim. Güzel. Ve üçüncü nefesim. Şimdi yine sıçrayarak bir egzersiz yapıyorum. Ellerim bu şekilde karşıya bakıyor. Sol bacağım ve sağ elimi sıçrayarak birbirine değdiriyorum ve sonra tekrardan diğeri. Hazır. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, devam. on iki, yirmiye gidiyorum. on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi. Dinleniyorum. üç nefesim var. bir, güzel. Tekrar.
iki, burundan derin nefes. üç. Bacaklarımı biraz geniş açıyorum ve hareketim şu. Oturdum, kalktım, yine dizime değdim. Ters kol, ters bacakla. Hazır diyeceğim ve sol dizimle başlıyoruz. Hazır, başla. bir, değdim, hop. iki, güzel. üç, dört, beş, altı, on ikiye gidiyorum. yedi, sekiz, bozmadan, dokuz, on, on bir, on iki. Dinlendim. Bacaklarımı dinlendirebilirim. Yine dinlenmek için nefes aldım. bir, tekrar. iki ve tekrar. üç. Şimdi yerimde saydım. Hareketli bir şekilde sağ tarafta dengede durdum. Saymaya devam ettim. Sol tarafta dengede durdum. Hazırız. Beraber yapıyoruz. Hazır. Başla. Say. Say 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 say. Sağda denge. Tekrar. Solda denge. Say. Evet, sağdayım. Sayıyorum. Devam. Soldayım. Yerinde say. Sağ. Son dört. Evet. Sol bir. Tekrar. Sağ iki. Say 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 say. Sol üç. Say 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 say. Sağ dört. Ve bitirdim. Dinleniyorum. Nefes aldım. Tekrar. Şimdi yerdeki hareketlerimizden devam ediyoruz. İlk hareketimiz şöyle. Dizlerimin üstüne başlıyorum. Sol ayağımı öne doğru aldım. Sağ ayağım aynı şekilde devam duruyor. Ellerim önde, kendimi konumlandırdım ve sol ayağım önde ise kendimi sağ tarafa doğru üst gövdemden döndürüyorum. Bunu sekiz tekrar yapacağım. Geri geldim. Tekrar. iki. Evet, devam. üç. Dengenizi bozmuyorsunuz. dört. Belden aşağısı kalıyor. beş. Devam. altı. yedi. Ve son tekrarım sekiz. Bacak değiştiriyorum. Sol ayağımı dizimin üstüne getirdim. Sağ ayağımı öne doğru attım. Yine kollarım önde. Kendimi konumlandırdım. Dengemi bozmuyorum. bir. Döndüm. Güzel. iki. Evet, devam. üç. dört. Kafam vücudumla beraber dönüyor. beş. altı. yedi. Son tekrarım sekiz. Şimdi Oturur vaziyetteyim. Ayaklarım ön tarafta. Ellerimle yine gövdemi geride destekliyorum. Ayaklarımı kaldırdım. Aynı anda yana açtım, kapattım. Devam. on tekrarım var. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım ve yere uzanıyorum. Düz bir şekilde. Kollarımı yukarı kaldırdım. Dinleniyorum. Ve diğer hareketime geçiyorum. Bacaklarımı yerden kaldırdım. Sandalyeye koymuşum gibi. Ellerimle dizlerimin üstüne doğru uzayacağım. on iki tekrarım var. Beraber başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, devam. dokuz, on, on bir, son on iki. Bıraktım bacaklarımı, dinleniyorum. Uzattım bacaklarımı. Kollarım açık. Ve son esneme hareketlerimi geçmek için kalkıyorum. Evet, şimdi esneme hareketlerimizle antrenmanımızı bitiriyoruz. İlk hareket bacaklardan başlayacak. Sol bacağı yan tarafa doğru açtım. Topuğum yerde. Sağ bacağımla dizimin üstündeyim. Ve sol kolumla bacağımın ucuna uzanıp bacağımı kendime doğru çekiyorum. Bekledim ve bıraktım. Bacağımı yerine geri getirdim. Şimdi sağ bacağımı yan tarafa uzattım. Topuğum yerde. Sol bacağımın üstünde parmak ucuna duruyorum. Ve sağ kolumla sağ bacağımı kendime doğru çekiyorum. Ben de ona doğru uzanıyorum. Bekledim ve bıraktım. Oturur pozisyondayım. Kollarımı omuzlarımı esneteceğim yine. Sol kolum havada düz. Enseme dokunuyorum. Sağ elimle sol kolumu kendime doğru çekiyorum ve bekliyorum. Bekledim ve bıraktım. Yine sol kolumu esnetmeyi bırakmıyorum. Öne doğru aldım kolumu ve çapraz tarafa doğru uzattım. Sağ kolumla alttan sol kolumu gerdiriyorum. Bıraktım. Sağ kolum yukarıda. Enseme dokundum. Sol elimle sağ dirseğimden tutup kendime doğru çekiyorum. Bekliyorum. Ve bıraktım. Yine sağ kolum düz. Öne aldım. Sol tarafa doğru uzattım kolumu. Sol kolumla aşağıdan kolumu çekiyorum kendime doğru. Ve bıraktım. Oturur pozisyona geçiyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü antrenmanımızı bitirmiş olduk. Sağlıklı büyümek için, sağlıklı kalmak için bol bol antrenman yapın, iyi uyuyun, iyi beslenin, iyi dinlenin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.